Merhaba hanımlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çıtır çıtır, lezzetli mi lezzetli midye börek tarifi vereceğim. Tarifimize geçmeden önce şöyle size göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi şahane oldu. Çaylarınızın yanına misafirlerinizi ikram etmek için çok ideal bir börek. Gerçekten de çıtır çıtır bir lezzeti oluyor. Evet, malzemelerimize geçecek olursak. Şöyle ben harcımı koydum. İçerisinde bir yumurta akı, iki yemek kaşığı sirke, bir çay bardağı su, bir çay bardağı sıvı yağ ve bir çay bardağı da süt. dört adet yufka kullanacağız bunları yaparken. İç harcı olarak da beyaz peynir kullandım. Her bir yufkamı dörde böldüm. Bir fırça yardımıyla harcımı iyice karıştırıp her bir yufkamın her yerine süreceğim. Evet, hiç kuru yer kalmayacak şekilde yufkamın her yerine yedirdim. Şöyle ucundan tutarak şöyle içeriye doğru tam ortasından büzüyorum. İki ucunu şu şekilde ortaya getirip diğer ucunu üstüne koyacağım. Ve bu uca peynir harcımı koyacağım. Ucundan tutarak katlayacağım. İyice saracağım. Şöyle göstermek istiyorum. Bakın, midye şeklimizi elde ettik. Şöyle tekrar göstereceğim. Yine uçlarını şöyle ortaya getirip diğer ucunu üstüne koyuyoruz. Peynir harcımızı koyduk. Ucundan tutup şöyle hafifçe kenarlarından açılma olmasın diye çok değil, İçeriye katlayıp sarıyoruz iyice. Sıkı sararsanız midye şeklini daha güzel elde edersiniz. Bol sararsanız çok iyi bir şekilde ortaya çıkmaz. Evet hanımlar, böreklerimizi tepsimize dizdik. Gördüğünüz gibi üzerine yumurta sarısını sürdüm. Biraz da haşhaş ekledim her birinin üzerine. Siz tercihen çörek otu veya susam da kullanabilirsiniz. Evet, şimdi börekleri fırına götüreceğiz. Önceden ısıtılmış altı üst ayar fırında yüz seksen derecede altı üstü iyice kızarana kadar böreklerimizi pişireceğiz. Evet, gördüğünüz gibi böreklerimiz fırından çıktı. Alt üstü de çok güzel kızarmış. Gayet de lezzetli görünüyor. Şimdiden herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.